Türkçe Peri Masalları.
Sandıktaki Prenses. Bir zamanlar Merelivya Krallığı'nda güzel bir prenses yaşarmış.
Prensesim, buraya kadar zahmet etmenize gerek yoktu.
Akşamki ziyafet için yardım gerekir dedim.
Sizi burada görmek bizi her zaman mutlu ediyor. Elmalı turtanız neredeyse hazır majeste.
Dünyanın en güzel elmalı turtasını pişiriyorsun. Lütfen odama getir. Arkadaşlarımın tatmasını istiyorum.
Ben prensesim için en güzel kolyeyi istiyorum.
Buna ne dersiniz majeste? Flavia'dan dönerken gözüme çarptı. Ve prensesten başkasına yakışmayacağını düşünüp...
Vay canına! Gerçekten de harika bir kolye. Onu prensesimize kendi ellerinle ver.
Daha güzel, daha akıllı bir prensesimiz olamazdı.
Kraliçe olmasını dört gözle bekliyorum.
Sizi tebrik ederim majeste. Prensesimiz şimdiden sarayın içinde ve dışında herkesin kalbini kazanmış durumda.
Hepsi verdiğin eğitim sayesinde Raymond. Onu kendi kızın gibi büyüttün. Oğlun da senin gibi onun danışmanı olacak.
Beni dinleyin prensesim. Nevada prensinin hiç şansı yok.
Doğru bence.
Pastanız geldi majesteleri.
Yaşasın. Teşekkür ederim.
Prenses?
Prenses, neler oluyor?
Prenses aniden derin bir komaya girmiş. Hiçbir doktor onu uyandırmayı başaramamış. Odasında solgun bir şekilde ölü gibi kıpırdamadan yatıyormuş. Aradan aylar geçmiş. Bazen acı çekiyormuş gibi bir şeyler mırıldanıp sesler çıkarsa da asla gözlerini açamıyormuş. Derken bir gün...
Yaşamla ölüm arasında gidip geliyor. Onu ruhunu koruyacak kutsal tılsımlarla dolu sandığa koyun. Belki bu şekilde bize geri dönmeyi başarır.
Bunun üzerine kral, prenses için gümüşten bir sandık yaptırmış. Geceleri onu koruması için bir asker nöbet tutuyormuş ama...
Sarayı hayaletler bastı. Sarayı hayaletler bastı.
Akşamları ise nöbet tutmak için prensesin yanına gelen askerler çığlık atarak kaçmaya başlıyormuş. Ama bir gün
Prensesi bu akşam sen koruyacaksın.
o gece durumu kontrol etmek için prensesin odasına giren Efans neler olduğunu yakından görmüş.
Prenses, majesteleri.
Diğer askerlerin aksine Efans kaçmayıp orada kalmış. Prensesin sesindeki acı onu çok üzmüş.
Bir sorun mu var Evans? Dün gece prensesin odasından çığlık atarak kaçmadın mı? Ha?
Acılar içinde kıvranan biri bana nasıl zarar verebilir? Çaresiz durumda. Prensesimize yardım etmek için yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Krallıktaki doktorlar ellerinden gelen her şeyi denedi.
Bir yolu olmalı. Bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Keşke ne olduğunu bilseydik. Keşke zihnine girmeyi başarabilseydik.
Zihnine girmek mi? Saçmalama.
Büyük babam bir keresinde insanların zihnini okuyabilen bir büyücüden bahsetmişti.
Neden onu buraya getirmiyoruz?
Efsaneye göre zihin okumaya başladığında insanların içinde öylesine büyük açgözlülük, bencillik ve karanlık görmüş ki ormanın derinliklerine çekilmiş ve bu tür işlerle uğraşmayı bırakmış. Kimse nerede olduğunu bilmiyor.
Büyük baban gezgin miydi?
Hayır.
E o zaman bu büyücü uzaklarda değil. Krallığımıza yakın bir yerde yaşıyor olmalı. Büyük baban ancak bu şekilde ondan haberdar olmuştur.
Efsane doğru mu bilmiyorum. Tabii büyücünün yaşını da.
Onu bulmamız gerekiyor. Her neredeyse bulacağım.
O zaman ben de seninle geliyorum.
Ben de geliyorum.
Nereden başlıyoruz?
Ormanın derinliklerinde uzun zamandır kimsenin ayak basmadığı bir yer olduğu söyleniyor.
Öyle mi?
Ormanın o bölgesinde ölümcül devasa yılanlar ve böcekler varmış. Kimse oraya gidemiyor.
Hmm. Neyse ki ağaçlara kolayca tırmanabiliyorum. Ve kendimizi de zırhlarla koruyabiliriz. Gidelim arkadaşlar.
Bu işten kurtulursak ikinizle de arkadaşlığımı sona erdireceğim. Ve sizinle bir daha asla görüşmeyeceğim.
Evans, dikkat et!
Şu tepeye tırmanmalıyız.
Uzat elini.
Burada görebildiğimiz tek şey yemyeşil, sonsuz bir orman. Burada büyücü falan görmüyorum.
Burada hiçbir şey yok.
Durun. Siz de duman kokusu alıyor musunuz?
Nereden geliyor?
Ne? Aşağıda bir ev mi var yoksa?
Oraya nasıl ineceğiz?
Biz değil. Oraya ben gideceğim.
Yalnız gitmene izin veremeyiz. Orada ölürsün.
Hayır, ipin ucunu tutmanız gerekiyor. Yalnız gideceğim. Hayatta kalmanın tek yolu bu.
Güle güle dostum. Seni burada bekleyeceğiz.
Görüşürüz.
Oh, sen de kimsin? Buraya nasıl gelebildin?
Prensesimize yardım etmen gerekiyor.
Artık büyüyle uğraşmıyorum.
Prensesimiz acılar içinde ama.
Yeter. Dünyanız bencillik ve zalimlikle dolu. Oraya bir daha asla dönmeyeceğim.
İhtiyacı olanlara yardım etmemek de bencillik değil mi?
Bu ne cüret böyle?
Zihinleri okuyabiliyorsun değil mi? O zaman benimkine bak ve bencillik görüp görmediğini söyle. Sana meydan okuyorum. Ee, aslında bir keresinde kardeşimin kurabiyesini çalmıştım. Hepsi o kadar. Şey, evet, bir de on yaşındayken ödevimi yapmadığım halde yaptım dedim. Ve, ve, ve...
Lütfen biraz sessiz olur musun?
Aa, tamam, sadece karanlık yönümü sana...
Şşş.
Peki, ne görüyorsun?
Zihninde özveri gördüm. Kardeşinin kurabiyesini aç bir köpeği doyurmak için çalmışsın. Ödevini de gece boyunca hasta bir ata baktığın için bitirememişsin.
Gerçekten zihin okuyabiliyorsun.
Bu kadar yolu aşıp sürüngenlerle savaşırken doğru kişi olduğumdan emin değil miydin? Buraya kim olduğunu bilmediğin bir adam için mi geldin?
Bazen emin olmak için denemen gerekir. Artık e, benimle gelecek misin?
Evet, seninle geleceğim.
Arkadaşlarıma söyleyeyim de bizi çeksinler.
Ah, buna gerek yok.
Asansörün var ama ziyaretçilerini iple inmelerine sebep olarak ölümle yüzleştiriyorsun. Sonra da insanlara zalim ve bencil diyorsun.
Buraya kimse gelmez. Gizliliğin amacı buydu. Gidelim artık.
Aa!
Vay canına, bir askere oranla çok cesursun.
Senin bu sürüngenler üstünde gücün var mı?
Asansör, gizli tüneller, sırada ne var? Uzay gemisi mi?
Çok konuşuyorsun. Hmm. Ne?
Zihni sana neler söyledi?
Prenses büyülenmiş. Hayatla ölüm arasında gidip geliyor. Ruhu siyah bir kristal küreye hapsolmuş.
Bunu kızıma kim yaptı?
Çaresi var mı?
Tek çare onu hapseden siyah küreyi kırmak.
Nasıl? Bu küre nerede?
Prenses de bilmiyor. Onun bile bilmediği bir şeyi size söyleyemem.
Majeste, sizinle özel görüşebilir miyim? Efendim, her kim yaptıysa prensesin yanına girebilecek yetkide olmalı.
Bunu araştırmadık mı sanıyorsun yani?
Majeste, izin verin herkesin zihnine girsin.
Bu kadar insanın zihnini okumak aylarca sürer.
Bir fikrim var.
Evans, kızıma bunu yapanı bulduğunu mu söylüyorsun yani?
Evet majeste, kanıtım da var. İşte o.
Bu ne cüret böyle? Majeste,
Bunu bana nasıl yapabildin? Onu kızın gibi severdin.
sıradan bir askere nasıl inanırsınız siz?
Belki bu yalanlarına son verir.
Neden?
Benden onu kızım gibi sevmemi istedin. Peki ama sen oğlumu kendi oğlun gibi gördün mü? Oğlum onunla birlikte büyüdü, birlikte eğitim aldı. Onu defalarca geride bırakacak başarılar elde etti. Bu yüzden kızını yolumdan çekmeye karar verdim. Ona taktığım kristal kolye ile ruhunu tuzağa düşürdüm ve onu kristal küreye hapsettim.
Sana güvenmiştim.
Hayır, güvenmedin. Önemli ve gizli görüşmelerine katılmama izin vermedin.
Bunu sana güvenmediğim için değil, bir kral olarak benimle tek başına konuşmak isteyen vatandaşlarıma saygı duyduğum için yapmıştım. Raymond, bunu anlayacağını sanıyordum. Evans, hemen kır şu kristali.
Hayır. Hayır. Hayır.
Baba!
Sevgili kızım, ah, ah benim güzel kızım.
Baba! Raymond'ın yaptığını nasıl anladın?
Bir fikrim var.
Ne oldu? Büyücü herkesin zihnini okuyacak mı yani?
Prensesin ruhunu izlemek için bir deney yapıyor. Bu krallığın ve ormanlarının sınırları içinde olduğu sürece sihirli kristale bağlanabiliyor. Dostlarıma sınırları gizlice gözetlemelerini söyledim. Şüpheli hareketleri gizlice soruşturuyorduk. Kralın danışmanının yaptığını da işte bu şekilde bulduk.
Hayatımı kurtardın.
Bir şekilde benimkini de. Teşekkür ederim.
Özel tünelini ve asansörünü kullanabildiğim sürece borcunu ödenmiş sayacağım.